Şimdi mesaj yazıyorlardı. ERSOY abi ne zaman şiir okuyacaksın diyorlar. <laughs> Evet, şimdi bir şiir okuyalım. Çok sevdiğim bir şiir vardı benim. Ben köyüm diyor, avrat Ankara. O zaman ben şöyle alttan bir hızlı bir şekilde bir girelim sevgili Güven Hocam. Ben hemen bir giriş yapayım, siz anlarsınız. Evet. Kapattı kulağını, duymadı bizi. Sanki varoşta sarayın kızı. Anan tavşanıdı, baban da tazı. Ben köyüm diyor, avrat Ankara. Ben köyüm diyor, avrat Ankara. Bronşiti azar, astımı şişer. Tansiyonu fırlar, şekeri düşer. Ne olur, ne olur köye gitsek sirke mi düşer? Ben köyüm diyor, avrat Ankara. Ben köyüm diyor, avrat Ankara. Gel, gel köye gidek, ömrümüz uzar. Vallahi billahi parasız mezar. Evin önünde bahçe ve pazar. Ben köyüm diyor, avrat Ankara. Ben köyüm diyor, hanım Ankara. Emeklilik yok be, ben bekleyemem ki. Palaya, partiye kardeş diyemem ki. Ananın türküsüne halay çekemem ki. Ben köyüm diyor, avrat Ankara. Ben köyüm diyor, avrat Ankara. Avrat Ankara. Gel, gel köy şehir oldu. Gel gidek işte. Maydanoz durur mu kaplama dişte. Saha çamur emme, bana yurt işte. Ben köyüm diyor, avrat Ankara. Ben köyüm diyor, avrat Ankara. Bize gitmek seks, anamda durak. Tek sen usta ol, ben ise çırak. Vallaha, vallaha ekmek giderken tutarım yumak. Ben köyüm diyor, avrat Ankara. Ben köyüm diyor, avrat Ankara.
Ojeni, rümelini köyde de alırım. Benim buralarda ağrıyor karnım. Anama salmazsa uzaktan görürüm. Ben köyüm diyor, avrat Ankara. Bu avrat tüm akrabayı örgütledi. Kulağını çeksem Ankara Etimesgut dedi. Avrada uşağa gücüm yetmedi. Ben köyüm diyorum, hanım Ankara. Ben köyüm diyor, hanım Ankara. Şu soyka başının ağrısı bir düşmedi. Bensiz giderse daha yol dedi. Ceketi elime ansızın veriverdi. Ben köyüm diyorum, avrat Ankara. Ben köyüm diyorum, avrat Ankara. Sibel Hocam, Murat Hocam, bakın burayı iyi dinleyin. Son kıta okuyorum sevgili seyirciler. Buradan da tüm ülkemize, tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgiler, selamlar iletiyoruz efendim. Tövbe, tövbe, köy demem asla bir daha. Aylık 3000 ister nafaka. La eşyaların borcu bitmedi daha. Ben köyüm diyor, avrat Ankara. Ben köyüm diyor, hatun Ankara.